Part 1. Aa, görüş yapmıyorum. Oğlum orada dönme dolap var, gördünüz mü? Ben oraya gideceğim. <laughs> Uy, girişe bakın gençler. Şuradan şöyle gelin bak, ben motor uzmanıyım. Yavaş yavaş şöyle döndüm. <laughs> Tam da uzman değilim o sırada. Abi gidiyoruz. Yuhuu. Hayır hayır hayır. Oh, denize düştük. Aferin bana. Sahilden başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi benim <laughs> ilk ölüşümüz. Ölüşümüz değil de ölümüz yani, ölüşümüz. Ölüşümüz. Pardon, bilmiyorum. Ben siz anlamışsınız. Hayır, deniz mi vardı orada? Of, neyse. Umarım yüzüm yansımıyordur tabii. Neyse yeter, gidelim. Bu en iyi motor oyunu. Peki. Ne yapıyorsun? <laughs> Ya güldü.
Neden burası benim odam.
Ya senin odanda video çeksem ne olacak ki? Değil mi arkadaşlar? <laughs> Orada orada iki kere ölüyorum ha. Değil mi? Hadi gençler, gidiyoruz. Sizleri seviyorum. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Oo! Ya <laughs> çok komik bir ölüş. Oğlum. Ben atıyorum oğlum. Çekilin önümden. Tam yaptın ha. Otur. <laughs> Evet evet. Bakın kafam sıyırdı. O kadar iyi bir motorcu. Oh. <laughs> Çok kötü bir motor. Pardon. Arkadaşlar. Arkadaşlar demeden ölen çocuk. Hayır hayır hayır. Oo. Oo. Arkadaşlar komik montajlı video istiyorsanız abone ve like atın. Lütfen bu videoya da sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Çılgın şeyler yapacağız. Haydi bismillah gidiyoruz. Arkadaşlar ya. Bunları kıracağız derken öyle. Oğlum ne var lan orada? Ben yanlış gördüm. Oo, çok iyi tamam ben aga. Ben gidiyorum oraya aga. Niye oradaki şey düşüyor lan? Ne alaka? Hocam. Bir şey der misiniz? Evet gençler, beni anlamadınız değil mi? Öyle düşünüyorum. Ama şimdi anlayacaksınız.
Neyse gençler, gidiyoruz borudan. Ne dedim ben size? İnanılmaz inanılmaz. Çatıya çıktık oğlum. Hayır, orada bir geçit var arkadaşlar. Hemen göstereyim ona. Hadi bismillah geçiyoruz oğlum. Çekilin yolumdan lan. Uy, driftlere bakın gençler. Neyse tamam. Drift videom. <laughs> Hadi bismillah. Gidiyoruz. Oğlum diğer yola mı gideceğiz az önceki yerden? Ama oradaki şey az önce neden geldi? Neden yani? Aşağı kaydı, oyuna bug'ını buldum. Hadi bismillah, haydi. Ters gidiyoruz. Oo! Çöplerin içinden geçtik. Ne anlamı? Aa! Abi ya, altı üstü bir tahta neden öleyim yani? Küçük bir tahta yani. Oyun da abartıyor. Cama ölmüyoruz. Cam bize batmıyor. Ama gidip bizi çubuk kadar tahta öldürüyor. <laughs> Anlamıyorum hocam. Anlıyorum. Anlıyorum oyun. Hayır yapmadım, tamam mı? O kadar bekledim. Hadi gidiyoruz genç. Şey. Hiçbir şey. Oğlum gidip bakma ya. Bir şey oldu geliyor. <laughs> Yardım etsin Allah, bana yardım etsin ya. Of. Ortadan gideceğim lan, ortadan hiç kimse geçmez ya. Geçiyor, geçiyor, geçiyor. Hayır ben. Oğlum başka yerlerden geçeceğim. Oh, buradan da var. Oh my god. Diğer yola geçtim. Niye buradakiler bana dalmıyor da? Oradakiler. Evet. Tövbe estağfurullah. Hadi lan. Hadi şimdi vurun lan yiyorsa. Ne oldu lan? Akıllı mı olsun? Benim sataşanın hali duman. Bana sataşanın hali küllük. Gençler ben bu yarışı ben kazanırım. Kazanmaz. Ne eğlenceli oyun ama. Abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Biliyoruz sizi. Git.
Bugün ölme günü. Hem de motorla yürüyoruz arkadaşlar yani. Ben nasıl gideyim bu yolda? Bana yardım eder misin? Bana yardım edin. Oo, çok hızlandı. Çok tehlikeli. Hocam o sırada ben. Oo! Oh my god. Oh my god. Oh my god. Dağda sürüş yapıyorum motorla oğlum. Akıllı olun lan, akıllı. Motor, pardon, dağda yapıyorum, dağda. Bu işi yapan yok derken ölüyoruz. <laughs> Yani o kadar da fazla laf etmeye gerek yok bence. Hayır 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 hayır. Gitmem lazım ama ya. Gidemiyorum. Nasıl arkadaşlar? Bak buradan gidemiyorum. Ne saçmalık. Hadi şöyle yapalım bari. Hadi gençler, kaza yapma vakti. Oh my. Ön kaldırıyorum lan. Oo. Drift attım orada, iz kaldı. Ne oldu lan Birin? <laughs> Uy, önüne öyle geçiyorum ya. Çok misti. Hareket biraz misti. Mükemmel bir şey. Hocam daha ne diyorsunuz? Ben ne yapıyorum daha da? Kafayı yiyen motorcuyum ben. Benim adım kafayı yiyen. <laughs> Dağlardan bile daha iyi şey. Daha nasıl sürsün? Neden? Hayır, kolum kaşındı. Hayır hayır ama kolum kaşındı. Diğer kol. Hadi hadi gidiyoruz. Aa! Yardım edin ya. Kim kapıyı çalıyorsa artık. Ölüp dururuz zaten biz arkadaşlar. Bakmayın. Hep öleceğiz zaten. Bu oyunda ölmek için yaratılmış. <laughs> Arkadaşlar gidiyoruz. Umarım ya ben gidiyorum ya. Arkadaşlar farklı bir yerden başlayıp geliyorum. Arkadaşlar burada yeni bir kulübe buldum oğlum. Keşke açılsaydım diye bakmak istiyorum. Açıl susam açıl. Açılmıyor bu kapı. Ne yapacağız bilmiyorum. Ne yapmalıyız? Galiba burası bir ev. Saman balyası var oğlum. Şurada motorla yüzmek istiyorum ben. Su kenarında yol. Oğlum ben şehir istiyorum. Bakalım neler var. Alan Avantur adlı bir şehire geldik. Yolumuzla. Yani normal şehrimizin adını bilmiyorum. Ben buradan gitmem gerekiyor ama ben çizgiden gitmem gerekiyordu. Ya ters gidiyoruz. Ters gidiyoruz. Oğlum City'nin Burj Khalifa'ya benziyor. Burj Khalifa. Burj Khalifa. Oğlum ya. Arkadaşlar geliyorum. Şehrimize sonunda bu köy hayatından kurtulan ben. Aa, sonunda televizyona bakabileceğim, telefona bakabileceğim. Yani teknoloji sevenler benim gibi. Bu şehrin kaldırımlarına geldik lan. Şehirden güzel. Ben kaldırımdan gidiyorum. İnsanlara çarpacağım şimdi. Neden bu şehirde hiç insan var? Yok pardon. Söyler misiniz? <laughs> Bir sürü bina var ama onda sadece arabalar şehri galiba. Yoksa Optimus Prime bu şehrin başkanıysa ya da Optimus Prime'ın arkadaşlarından birisi başkansa ya da bu ülkenin kralı Optimus Prime'sa. <laughs> Saçma fikirler üretiyorum arkadaşlar. Hayır hayır hayır. Ay. Uy, çok iyi sıyırdım lan. Lan arkadaşlar videoyu bitiriyorum ve bye bye. Dur şöyle bir sahne vereyim. Evet. Evet arkadaşlar, abone ve like atmayı unutmayın. Her videomuzda tabii ki geçerli. Bildirimleri açabilirsiniz. Bildirimlerde size benim ne zaman video yolladığımı görebilirsiniz. Ve oraya o yoruma tıklayarak benim videomu izleyebilirsiniz. Ve bye bye, görüşürüz.